Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber F C yirmi beş Fenerbahçe kariyerimizde ikinci sezonumuza geçiyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci sezonun başındayız. Kadromuzu şekillendireceğiz. Şu an takım yönetimine baktığımızda geçen sezon en çok eksiklik yaşadığımız bölgeler. altı numarada bir eksiklik yaşadık. Sol bek yedekte yaşadık. Sağ açık kanatta yaşadık ve stoper yedeklerimiz yok. Buralara takviyeler yapacağız. Evet, forveti de değiştirmek istiyoruz. Onu da açık açık söyleyeyim. Yabancı bir forvet almamız lazım. Ve şöyle baktığımızda yabancı oyuncu sayımızda on dört tane var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi paramıza bakalım. Ne kadar paramız var? altmış dört milyonumuz var. Biraz zaman ileri aksın. Belki transfer teklifi gelir, oyuncu satarız derken genç oyunculara teklif geliyor. Kabul ediyoruz ama gitmiyorlar bir türlü. Yusuf En-Nesyri P S V doksan milyon serbest kalma bedelini ödemiş. Yusuf En-Nesyri giderse güzel para gelecek. Süleymaniye teklif var. dokuz buçuk milyon. Kabul edelim. Evet. Leicester City'den teklif var. Livakovic otuz milyon teklif var. Galatasaray. Kabul et. Evet, kim gidiyor? Dominik Livakovic Galatasaray transfer oluyor otuz milyon dört yüz bin dolar karşılığında. İyi mi yaptık kötü mü yaptık bilemiyorum. Yusuf En-Nesyri Leicester City'ye transfer oluyor. yetmiş üç milyon sekiz yüz bin dolar karşılığında satıyoruz. Bu bizim için çok iyi. Kasamıza paramızı koyduk. Transferlerimize başlayalım. Kaç paramız var? yüz altmış üç milyonumuz var. Şimdi takım yönetimine girdiğimizde yapacağımız transferler belli. Forvet'e iki tane adam alacağız. Sağ kanada alacağız. Orta sahaya alacağız. İki tane stoper kesin alacağız ve yedek kaleci. Güzel isimler var kafamda. Fenerbahçe'nin eski oyuncularını alacağız. Evet, Fenerbahçe Manchester United'dan Altay Bayındır'ı on iki milyon üç yüz bin dolar karşılığında yeniden takıma katıyor. Evet, yedek sağ bek için Getafe'den milli oyuncu Zeki Çelik'i alıyoruz. Sağ bek rotasyonu için önemli. Evet, bir diğer transferimiz El Ahly'den Merih Demiral alıyoruz. Mert Müldür artı yedi milyon iki yüz bin dolar karşılığında stoper. Evet, Fenerbahçe'ye genç yıldız forvet Jonathan David geliyor Brentford'dan. elli iki milyon sekiz yüz bin dolar karşılığında takıma katıyoruz. Güçlü fiziğiyle. Evet, bir diğer eski Fenerbahçeli Elif Elmas da Fenerbahçe'ye katılıyor. yirmi altı bin iki yüz bin dolar karşılığında. Evet, bir diğer yerli transfer Hoffenheim'dan milli oyuncu Ozan Kabak Fenerbahçe'ye geliyor. Şimdilik bu kadar transfer yeter diyoruz. Şöyle kadromuza baktığımızda nasıl oldu? Elif Elmas şuraya, Ozan Kabak buraya. Şimdi buradan birini keseceğiz. Tyler Mayer. Tyler'ı keselim. Buradan da Levent Mercan'ı keselim. Ozan Kabak, Levent Mercan kalsın. Buradan Fermin'i keselim. Takım böyle iyi. Yedek forvet alamadık. Kim gidiyor? Levent Mercan gidiyor Trabzonspor'a. beş milyon üç yüz bin dolar karşılığında. Agen Yemimovic de gidiyor Sivasspor'a bir milyon sekiz yüz elli bin dolar karşılığında. Evet, yine milli oyuncu Salih Özcan alıyoruz. Borussia Dortmund'dan Fenerbahçe'ye. Ön libero. Yedek oyuncu İsmail yedek oynayacaklar. Yedek sol bek için Fulham'dan dokuz milyon dört yüz bin dolar karşılığında Ryan Sessegnon'u alıyoruz Fenerbahçe'ye. Hızlı ve etkili bir oyuncu. Yedek forvet olarak Yusuf Poulsen'i transfer ediyoruz Red Bull Leipzig'ten dokuz milyon üç yüz bin dolar karşılığında. Artık takımımıza istediğimiz bütün oyuncuları aldık diyebilirim hemen hemen. Ve dört gün sonra lig başlıyor. İlerlediğimizde evet, ligin ilk maçı kendi evimizde Antalyaspor'u konuk edeceğiz. Ondan önce ama şöyle bir kadromuza bir bakalım. Salih Özcan, Yusuf Poulsen yedek forvetimiz. Buradan kimi keseceğiz? Cenk Tosun'u. Sonra buradan Arne Maier'i keseceğiz. Salih Özcan. Birinci kalecimiz Altay Bayındır olacak. Stoperlerimiz sağ bek, sol bek iyi. Sol bek yedeğimiz bir dakika. Sessegnon. Buradan şimdilik Oğuz Aydın'ı keselim. Evet, kadromuz bu şekilde, derin bir kadro oluşturduk bu sezon. Yedeklerimiz de iyi. İlk on birimiz de iyi. Sadece biz sağ kanadı değiştiremedik. Onu da yapacak bir şey yok. Kadromuz bu sezon böyle. Bakalım neler olacak bu sezon. Ve sezonun ilk maçı Antalyaspor oynayacağız. Kendi evimizde. Şöyle yapalım evet. Şimdi maça ilk çıkacağımız maç Braganço. Sol kanat oynayabiliyormuş. Onu böyle yaptık. Ansu Fati yerine oraya Tyler'ı aldık. Tyler mı Arne Maier mi? Bir dakika. Arne Maier oynasın. Evet, takımımız gençleşti ve rating olarak da arttı diyebiliriz. otuz yaş üstü üç tane oyuncumuz var. İrfan Can Kahveci, Rafael Guerreiro, Yusuf Poulsen. Gerisi hep otuz yaş altı. Oynatacağımız oyuncular. Cenk Tosun'u zaten atacağız. Göndereceğiz. Evet, biz ilk maçımıza geçelim. Bakalım yeni transferlerle nasıl bir oyun elde edeceğiz. Evet, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk maçı Fenerbahçe kendi evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Ve maça yeni transferlerle çıkıyor. Takım kaptanı İsmail Yüksek olmuş. Ve maça konuk ekip Antalyaspor başlıyor. Van der Streek, Patrushenko, Larsson, Van der Streek, Patrushenko, Larsson, Rahim, Larsson, Saidion şutu dışarı. Altay, Marco Senesi, Rafael Guerreiro, Thomas Lemar, pası, Braganço bıraktı. Jonathan David, Jonathan David döner top İrfan Can. bir sıfır. Fenerbahçe ilk atakta golü buluyor. İsmail, Thomas Lemar bıraktı. Elif Elmas, ondan pas. Jonathan David. Jonathan David! İlk transfer, ilk maçında gol atıyor. Gol Jonathan David.
Larsson. Ara pası. Dion. Attı golü. Antalyaspor farkı bire indiriyor. Patlişenko. Bahadır Öztürk döndü geriye. Riskli paslaşmalar. Piriç uzun oynadı. Ryan Sessegnon. Ozan Kabak. Sessegnon. Braganço. Braganço. Braganço bıraktı. Jonathan David. Jonathan David! üç bir. Thalisson Kerven. Fermi. Lemar. Metin Keş. İrfan Can. İrfan Can bıraktı Yusuf Poulsen. Yusuf Poulsen! O da gol atıyor. dört bir. Patlişenko. Thalisson Kerven. Ve hakem ilk sonlu düdüğü çalıyor. Fenerbahçe ilk maçında farklı bir skorla galibiyetle ayrılıyor. dört hafta Guerreiro yok. Ansu Fati iyileşecek galiba. Evet, Kemal'den Süleymaniye'yi Feyenoord'a satıyoruz. yedi milyon dört yüz bin dolar karşılığında. on milyonumuz var. on milyona bir tane oyuncu alacağız. Neyse şu anlık transfer yapamıyoruz. Yani oyuncu alamıyoruz. Şu Süper Kupa maçı oyuncusu oynayalım. Evet, geçen sezonun lig şampiyonu ve Türkiye Kupası şampiyonu Süper Kupa'da karşı karşıya geliyor. Takım hazır. Süper Kupa karşılaşmasına geçelim. Takım da sezona kupayla başlamak istiyor.
Teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Beşiktaş.
Bir tarafta geçen sezonun şampiyonu Beşiktaş ve Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe. Hangisi Süper Kupayı alacak?
Beşiktaş'ın ilk on biri. otuz dört numara Mert Günok, on üç numara Osayi Samuel.
Ve maça konuk ekip Fenerbahçe başlıyor. Ryan Sessegnon, Emircan Terzi, Can Keleş, tekrar Emircan Terzi, Rafa Silva, Rafa Silva, Merih Demiral, Can Keleş, Rafa, İsmail rakibin dengesini bozdu. Metin Keş uzaklaştıramadı. Bir şut Altay. Çok kritik bir kurtarış Altay'dan. Keş, Fermi, İrfan Can, Thomas Lemar, Jonathan David boş, onu gördü. Jonathan David bıraktı. Braganço. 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 Osayi Samuel'in müdahalesi. Hakem devam ve avantajı bıraktı.
Sessegnon. İsmail. Matty Cash. Matty Cash vurdu. Savunmaya çarpan top dışarıda, korner. Jonathan David. Sol tarafta Braganço. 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 Braganço Mert. Rashica. Immobile. Marco Senesi. Bir şut. Immobile. Attı golü. Beşiktaş bir sıfır önde. Maçta son atak şansı olabilir. Zeki Çelik. Zeki. Oğuz Aydın, Onur Bulut. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Beşiktaş maçı kazanan taraf. Kupanın sahibi. Maalesef kaybediyoruz. Olsun, önemli olan lig maçı. Bir taraftan kötü oldu. Evet, lige yine iki Esenler Erokspor oynayacağız. Deplasmanda. Takım yönetimine baktığımızda Fatih yerine sol tarafta Oğuz Aydın'la başlayalım. Gray yerine Sessegnon. Bu sefer böyle başlayacağız. Evet, maça Esenler Erokspor başlıyor. Hamza Çatokovic, Harun, Tugay, Kan. Badiashile pasını aktaramadı. Badiashile. Ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. İlginç bir pozisyon. Şimdi Jack attı golü. Erokspor bir sıfır önde. Jonathan David, Thomas Lemar, İsmail, Elif Elmas, Oğuz. Şimdi Jonathan David bir bir. Karşılığını hemen atıyor Fenerbahçe. Gol Jonathan David. Ryan Jack.
David.
Pinçi. Harun. Tugay. Lemar topu kazandı. Pasını verdi. Jonathan David. Bıraktı Oğuz Aydın'a. Oğuz. Oğuz Aydın. iki bir. Fenerbahçe önde. İsmail pası. İrfan Can Kahveci. İrfan Can savunmak zorunda bir pas. Oğuz Aydın bıraktı. Jonathan David.
üç bir. Fermin. Yusuf Poulsen. Bıraktı sağ tarafa. Bragança. Bragança'dan Yusuf Poulsen. Yusuf. Yusuf Poulsen. dört bir. Arne Maier. Ve hakem son düdüğü çalıyor. üç puan Fenerbahçe'nin. Lige ikide iki ile başladık. İki oyuncu sakat. Evet. Thomas Lemar da sakatlandı. üç ay yok. Evet, Emirhan Arkutçu'yu Kocaeli Spor satıyoruz. dört yüz kırk bin dolar karşılığında. Diğer takıma baktığımızda Başakşehir Samsun maçlarını yapalım. Geçen sezon puan durumu birbirine yakın iki takım. Onun mücadelesini izleyeceğiz. Kadromuz böyle iyi. Ülker Stadyumunda Fenerbahçe Başakşehir'i konuk ediyor. Evet, maça ev sahibi Fenerbahçe başlıyor. Jonathan David. Braganço.
Fenerbahçe.
Ryan Sessegnon. İrfan Can Kahveci. Savunma aksına doğru. Jonathan David saktı. Jonathan David. İrfan Can üstüne. Ay. İsmail. Bragança. Ansu Fati. Jonathan David. David. Rakibinden sıyrıldı, vurdu. Dışarı. Jonathan David. Çek topu, pasını verdi. Matty Cash. Elif Elmas. İrfan Can. Jonathan David. İrfan Can Eğribayat. Berkay. Baktı arkadaşlarına, pası. Birniç. Piontek. Crespo. Hakem avantajı oynattı. İsmail Birniç. Ve faul verdi. Topun başında Berkay Özcan. Değil Serdar Gürler. Yusuf Sarı. Frikikten attı golü Yusuf Sarı. Yine büyük bir boşluk. Crespo, Yusuf Sarı. Alamadı. Ve Fenerbahçe kendi evinde Başakşehir'e yeniliyor.
Tribünlerden tepki var. Erken puan kaybı. İrfan Can Kahveci için teklif var. Galatasaray otuz altı milyon dokuz yüz bin euro kabul ediyoruz. Bir sonraki maçımız Samsunspor'la deplasmanda. İrfan Can Kahveci'yi Galatasaray'a satıyoruz. otuz altı milyon dokuz yüz bin dolar karşılığında. Evet, İrfan Can Kahveci yerine Sporting'den otuz altı milyon dolara Francisco Trincao alıyoruz. Evet. Maça konuk ekip Fenerbahçe başlıyor. Jonathan David. İsmail Yüksek. Ansu Fati. Sessegnon. İsmail. Elif Elmas. Matty Cash. Elif Elmas. Braganço. Jonathan David. Sessegnon. İsmail. Bragança. İsmail. Jonathan David. David. David kendi gitti. Jonathan David Okan. Ansu Fati ortası. Matty Cash kafası dışarı. Okan Koçuk. Sessegnon. Braganço. Jonathan David. David bıraktı. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati. Fenerbahçe bir sıfır önde. Gol Ansu Fati. Mas. Braganço. Emre Kılınç. Bennacer. Tayyip. Tayyip. Altay. Marius. Emre Kılınç. Altay. Üst üste kurtarışlar Altay'dan. Emre Kılınç. Elif Elmas. Sağ tarafta Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati ile geliyor Fenerbahçe. Ansu Fati hızlandı. Çek topu geri. Bıraktı. Jonathan David. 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 Jonathan David. Fenerbahçe farkı ikiye çıkartıyor.
Zeki Yavru. Karius. Demir Demiral. Braganço. Trincao. Metikeş. Braganço. İsmail. Ansu Fati. Ryan Sessegnon. Sessegnon. Yaptı ortayı. Trincao. Jonathan David. Vuramadı. Metikeş. İsmail. Braganço. Jonathan David. Trincao. Trincao. Şık çalımlar. Ara pası. Jonathan David. David yaptı ortayı. Ansu Fati'ye gelir mi? Gelmedi. Braganço. Dönen top. Trincao. Merih Demiral. Marco Senesi. Matty Cash. Keş bıraktı. İsmail. Elif Elmas. Jonathan David bıraktı. Ansu Fati. üç sıfır. Çok. Matty Cash. Tit. Muya. Muya gidiyor. Muya. Ve hakem son düdüğü çalıyor. üç puan Fenerbahçe'nin. Evet. üç gün sonra UEFA Avrupa Ligi eleme maçı mı? Evet. Arne Maier'ı satıyoruz. Trabzon'a sonra Trabzonspor on beş buçuk milyona. Evet. Gelen parayla evet, kanat oyuncumuz Reiss Nelson'u da aldık Arsenal'dan. on beş milyon yedi yüz bin euro karşılığında artık takımımız hazır. Takımımız böyle. Kadromuz nasıl oldu? Geçen seneye göre yorumlarda belirtin. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere diyorum. İyi günler.